Bugün Miskin'in evine bayram temizliğine gidiyoruz.
Miskin evini acayip pisletmiş. Bugün hem temizlik hem de dekorasyon değişimi yapacağız.
Gördüğünüz gibi Miskin'in umrunda bile değil. E bizi beklerken oyalansın diye tabii ki en sevdiği şeyi veriyoruz.
Önce evinin içindeki her şeyi bir çıkartalım dedik.
İçini bir görseniz her yeri inanılmaz pisletmiş ya.
Miskin bakma öyle. Hmm.
Hatırlarsanız ki bir önceki videoda Miskin'in evini full karayosunu yapmıştık.
Ama Miskin bu yosunları hiç mi hiç sevmedi. Uyurken kendini hep toprağa gömmek istiyor.
O yüzden bu sefer bütün yosunları kaldırıp sadece toprak olan bir tasarım yapmaya karar verdik. Eh be miskin, eh be miskin.
Miskin. Hmm. Çok pisletmişsin evini.
Evinin bir tarafına toprak tabakası oluşturduk. Böylece kendini rahatça gömebilir.
Bu kısmı ortadan topladığımız taşlarla böldük. Diğer tarafa da güneşlenip yemek yiyebileceği bir alan oluşturduk.
Atakan da yeni toprak almış. Yani benim en sevdiğim şey. Ya ben dayanamıyorum bu kokuya.
Aşkım sen toprağı koklarken miskin firar ediyor.
Firar mı ediyor?
Miskin kaçma nereye lan?
Miskini daha güvenli bir yere aldıktan sonra toprağımızı ekledik.
Bir mermer mermer.
Mer Merve mermer verne verner vermer.
Bir tane çömlek, mama ve su kabını koyuyoruz.
Ve böyle minik dekorlarımız da var.
Betül Hanım yine son dokunuşları yapıyor. Betül Hanım, son temizlikten sonra Miskin'in evini göstermeye hazır mıyız?
Ya dış ses sen de hep beni heyecanlandırıyorsun ya.
Ve Miskin'in evi hazır.
Bakalım Miskin yeni evini beğenecek mi?
Miskin yeni evine alışırken siz de videoyu kaydedip tekrar paylaşmayı unutmayın.
Ve hayatımızdaki anları bir dakikaya sığdırdığımız videolar için bizi takip edin.
Neden mi? Çünkü biz...
Sizlerdeniz.